Merhaba arkadaşlar. Ben Velat. Yanımdaki Berat. Çok video çektik. Şimdi Özcan Show izleyeceğiz. Komik anlar. En sevdiğim. Ya şimdi başlayacağız. Telefondan çekiyoruz. Şimdi başladığımızda lütfen kanalıma abone olun ve like atın ve o zili çalın, yoksa evdeki ziller de çalmaz. O zil olmazsa evdeki ziller de olmaz. Tamam. Çok konuştuk, şimdi başlayalım. Bir de bunlara bakalım. İşte baktık, yeter. Ben bunu izledim, Dedektör Enes Batur. Hadi izleyelim.
Hayır, izliyorlar, abone olmuyorlar. İzliyorsan abone olman lazım. Zamanla olurlar abi.
Evet, dediği gibi izleyin ve abone olun.
Aşağıda abone ol butonu var zaten. Tıklarlar, olurlar.
<laughs> Evet, olun.
Tıklasınlar arkadaş. Ya geçen baktım çocuğun teki slime mıncıklamış. Milyonlarca insan tıklamış. Tık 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 tık.
<laughs>
Bana kim tıklıyor la? Aa, Nusret.
Ne oldu be? Arkadaşlar buna ne oluyor? Arkadaşlar sessiz galiba. Hadi.
Bu ne biçim muamele la? Adam müthiş sunum yapıyor hadi abi. Sunum yapıyorsa bir şey değil de. Ben bu işin eğitimini Arjantin'de aldım. Dinlendiriyorum, yumuşatıyorum. Sonra masaya yatırıp... Yeter lan!
<laughs>
Nedir senin derdin? Lokantaya geldik, berber dükkanı çıktı, 2 saattir yaslıyorsun. Getir hesabı, ben senin pişirdiğin eti de yemem. Hadi abi, şurada namusumuzla et yemeye geldik. Erotik erotik şey yapıyorsunuz ya. Nimet ulan bu. Masaya getir bırak. Daha ne şekil yapıyorsun? Abi yiyelim istersen. Ben yiyeceğim yedim Özcan. Daha burada... Tatlı arzu eder misiniz? Etmem la. Ben 55 yaşında insanım. Ne arzu edeceğim? Başlarım tatlına. Hesabı getir bize. Daha da gelmem buraya. Ne yazdı abi? Biz geçen kurban seninle danaya kaçtan girdik Özcan? Kişi başı 600 falan da abi. He, iyi o zaman. Kardeş sen bizim dananın geri kalanını paket yap da fakir fukaraya dağıtırık. Fiyatlar biraz tuzlu galiba abi. Ben de öyle zannediyorum. Siz bulaşıkları mı?
Arkadaşlar özür dilerim. Annem geldi. İşte bir şey almaya geldi. Ondan sonra gitti. Tekrar başlıyoruz.
<laughs> Allah belanı versin Özcan. Ne güzel gidip kardeşler kebapta yiyecektik. Senin yüzünden ne hallere düştük. Sen demedin mi abi geçenki Urfa'dan kedi bıyığı çıktı diye? Seni Nusret'e getirdik, yine yaranamadık. Bizim ne işimiz var oğlum burada? Adamın fantazi dünyası ne boyutta baksana.
Hayvana bunu eden bize niye yetmez? Kobe bifteği öyle yapılıyor abi. Hayvanı önce yumuşatıyorsun. Eti seviyorum. Günde bir saat et tokatlıyorum. Çok mu? Yo, bir saat makul bence. Öyle değil mi Özcan Bey? Nusret abi ben senin işine yaramam. Kemik suyuma çorba yap diyeceğim. O da senin menüde yok. <laughs> Sosyal medyada benimle alay ediyorlar. Halbuki etin o kokusu, pişerken çıkardığı cızırtısı, ona dokunmanın hazzı. Anlayamazsınız. Yo, anlıyoruz. Hangimiz biraz sapık değiliz ki? Abi, öyle Özcan. Mesela ben de yalarım. Nerede 9 voltluk pil bulsam hemen dilimi süresim gelir. Onun o acısı, kekremsi tadı. Parmaklarım sonra. Düzgün bir hamur görmeyi vereyim. Hemen parmağımı sokasım gelir. İnsanoğlu böyledir. Anlamsız şeylerden anlamsızca zevk duyabilir bazen. Soruyorum sizlere. Evet, sizlere soruyorum. Hangimiz ilkokulda ön sırada oturan dar pantolonlu arkadaşımızın kıçına kırmızı kalem batırmak istemedik ki? Hangimiz? Ne? Abiler ben kaçtım o zaman. Siz aranızda anlaşıyorsunuz zaten. Acele etmeyin. Biraz işimiz var. Yalnız sayende iyi yırttık abi. Oradan hiç çıkamayacağız sandım. Sen Radi abini ne zannettin oğlum? Biz de boş değiliz. Arkamız sağlam kendimize göre. Bayağı sağlammış harbiden. 650 gram et çıktı kemiksiz. <laughs> Gülme la. Şuradan tentir götürer. Adam satırı kaptığı gibi kıçımı...
Evet arkadaşlar, çok komikti. Şimdi yeni bir tane açıyorum. Arkadaşlar. Hadi. Tamam be. Yeter. Ya neden çıktım Özcan şuradan? Basalım. Arkadaşlar Demet Akalın Ben Fero açalım bak. Evet arkadaşlar, bu oyun da güzel. Buna girebilirsiniz. Adı ne? Legends of Runeterra. Zıt pıt pıt tıt. Evet, düz yapalım. Evet arkadaşlar, bu oyun da acayip güzel. Oyunu yüklerseniz isterseniz bunu YouTube'ya bile atabilirsiniz. Evet, şimdi reklamdan çıkalım.
Hadi izleyelim.
Sıkma canını bu kadar Demet Akalın. Bak aslan gibi kocam var. Evladım var. Hande Yener de ortalarda yok bu ara. Kafana takma. Akışına bırak. Seni de anlıyorum. Eskiden her yaza senin şarkıların damga vururdu. Bu seneyi boş geçtin. Ama olsun. Önünde daha nice yıllar var. YouTube'a adımı yazınca Ben Fero çıkıyor Radi abi. Daha ne olsun? Ah, evet. Seni anlıyorum. Bu Ben Fero küçükken de fırlama bir tipti. Tanıyor musun? Tanımam mı? Bugünlere geldiyse benim de emeğim çok büyük. Tam 18 sene önceydi. İzmir'de kısa bir süre görev yaptım. Ben Fero Güzelbahçe Mustafa Kemal İlköğretim Okulu'ndan öğrencimdir. Gerçek adı da Namık'tır. Namık Benfero Yılmaz. Hiç unutmam keratayı. Namık Benfero Yılmaz. Oku bakayım oğlum tahtadaki fişleri.
At, Ali, at, Ali, Ali, topu at, tut, İpek, tut, İpek, İpek, topu tut.
Ah, bu ne biçim eceleme, eşoğlu beş kulak. Ben sana böyle mi öğrettim? Öğretmenim, otur la. Sıfır. Velini çağır, velin gelsin. Ben bununla baş edemiyorum sayın veli. Cetvel dayanmıyor kel kafasına. 40 kere öğrettik, gene bildiği gibi yapıyor. Bir de bunun bir arkadaşı var Ezel diye. Geçen sosisle salam çalmışlar okulun kantininden. Siz bununla bir konuşun.
Tamam hocam, tamam, ben bununla bir konuşurum.
Meğerse bunlar da genetikmiş. Allah sağlık sıhhat versin. Amin amin. Çık. Alo. Radi abi neredesin? Niyazi dayının kafasına fırça yapıştı. Çıkaramıyoruz. Fırça mı yapıştı? Nasıl yapıştı oğlum fırça? Protez saç yapmaya çalışmış.
Fırat Sobutay'ı da gördüm.
Çıkmıyor Radi abi. Bir şey yapmamız lazım. Fırat Sobutay nasıl çıkarmış? Çıkarmamış. Çıkmasın diye yapıştırmış zaten. <laughs>
Arkaya tarayınca güzel oluyor.
Neyse Özcan. Şimdi ben Demet Akalın'la muhabbet ediyorum. Sonra arayayım seni. Çık. Bunların da derdi bitmiyor. Canını sıkma Demet Akalın. Radi abin senin işini halledecek. Nasıl? Ha! Sen bana bırak. Ben Fero'yu ben bitireceğim. Özcan kargocu geldi mi la? Yok abi. Kimse gelmedi. Ne oldu la buna? Fırçayı çıkarmak için tiner döktüm, kafa yaptı. Tinerci oldu Niyazi dayı.
Abi 1 lira var mı be? 1 lira be güzel abim.
Neyse kargocu gelirse. Aha geldi. Ha.
Radi Bey.
Buyurun.
Şuraya bir imza.
Bunlar ne Radi abi? Beyaz eşya işine mi giriyoruz? Müzik işine giriyoruz. Hem de çok büyük giriyoruz. Demet Akalın'a trap müzik yapacağız. Trap mi? O elektrik süpürgesi ne alaka? Ha! O sadece bir elektrik süpürgesi değil Özcan. Bu elektrik süpürgesinden dahiyane bir icat yapacağım. Ben Fero'nun sesi oldukça kalın. Çünkü kendisi bodyci. Gergedan dalağı gibi akciğeri var ibişin. Demet Akalın'ın sesi ise ince. Eğer bu süpürgenin vakum gücünü geriye çevirtip Demet Akalın'ın ciğerlerine...
Evet arkadaşlar, geri geldik. Bir sorunumuz vardı. Babam geldi. Yine gitti. Şimdi başlıyoruz.
Bir trapçi yaratabiliriz. Bir nevi ototün makinası. Bütün trapçilerde bu var. Şu büyük kutuda ne var? He, o Berkcan Güven. Trap müzik yapacağım deyince bedava geliyor. Bütün trapçilerde var. Ne işe yarıyor? Bir işe yaramıyor. Öyle konserlere geliyor, zıplıyor falan. Anladım abi. <laughs> Neyse, vakit kaybetmeyelim. Demet bizden şarkı bekliyor.
Katlanarak, her an katlanarak. From zero, Fero, hero, bro, şak, kadanak. Before trap, vakit geçerdi hep sallanarak. Trap, geriye dön, bak deme lan, bakamam. Let's go, rakama değil lan adama feat ver Fero'da.
Niyazi dayı, makineyi çalıştır. Katlanarak. Berkcan zıpla.
Katlanarak. From hero, biro, zero, miro, çat, tadanak.
Trap.
Fero'ya değil.
Bir vakumu.
Değil. Branda da gelince yanıyor bıyıklar. Bakın
Kapat Niyazi dayı, makineyi kapat.
Arkadaşlar, sona ermiştir videomuz. Bir dahakine bu videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Bay bay.